Sizi bitireceğim oğlum. Eğer var ya win alamazsam hakikaten arkadaşlar yeni gelen sandığı açıyorum. Bir on beş bin U C ederiz. Arkadaşlar merhabalar, bugün sizlerle birlikte pubg Mobile oynuyoruz ve serimiz kaldığı yerden devam ediyor. Allah, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şöyle bir skula giriş yapalım. Bak Toki'ye bak, ne kadar adam atladı. Oğlum şşş.
A few moments later. Two thousand years later.
Sana bir headshot. Bekle beni, geleceğim. Bu arada aşağıda da bir ses var. Arkadaşlar bir önceki bölüm efsane bir like atmışsınız. Yapıştırın like'ları, aynı performansı bekliyorum. Bak bak. Seni bir alalım.
E bu nedir ya?
Kardeşim şurayı açtın mı? Oo, M iki yüz çıktı. Evet. Bakalım sende bir şey var mı? Yok. Aga be, tabanca bulmuş. Hesap. Seni bir alalım. Arkadaşlar bir yandan loot da yapalım. Burada kim kime dumduma. Bir de yani onlardan şimdi bazıları bayıltıp bitirsek bile arkadaşlar geri çağıracak. Ulan bizi bir geri arayıp soran yok. Geri çağıran yok. Neyse fazla duygusal olmayalım. Şöyle bir loot'u bir halledeyim. Evet bak seni gördüm yine büyük Toki'nin çatısına bir adam. Bir tane yedi. Lan. Lan iki headshot vurdum. Kesin o adam vurdular. Sen ne yapıyorsun? Bir ona bir ona. Hadi bakayım. Kardeşim okuldan öğrenecekleriniz vardır illaki. Evet çok pis gaza geldim şu an arkadaşlar. Dur bakayım. Ne oluyor? Allah'ım yüz on altı x hiç yakışmamış. Bu adam kili bile çekmedi. Profesyonel pusucuyla karşı karşıya olabilirim. Şuna bir üç x yaptık. Bak ayak sesi hala geliyor. Bombamız var mı? Aynen. Şunu bir atalım. Bak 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 duvardan gözüküyor yapışıklık için. Sana bir de flash atayım. Adam hiç tepki vermiyor ya. Bakalım başka bir şey kalmadı. Evet. Tepede arkadaşları var mı diye baktım ama şu an için yok. Arkadaşlar. Tamam, bu mermiyi de aldık. Bekle beni, geliyorum. Oğlum gaza geldim. Bak bak kafası gözüküyor. Gel oğlum gel.
Ne oluyor lan? He?
Hadi bakayım. Baki. Güzel pusu attın ha. Oo, Baki'de M dört varmış. Arkadaşlar şöyle M dörde bir geçiş yapalım. Toki'de hala çatışmalar var. Bak oğlum.
Adamın kaza yaptığı yere bak. Kardeşim. Bu haritada ya taşa toslarsın ya Apollo. Neyse. Bağlayamadım. Ama ikisinde de bayılırsın. Şimdi arkadaşlar school'da bekliyorum. O buggy aslında daha erken bir yerde vursam smokelayıp alabilirdi. Burada birileri var mı? Yok. Bak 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 bak. Oğlum. Adama tava mı atacaktı? Ne yapacaktı? Kalkan açtı. Evet. Bir yandan alan da geliyor. Adam zıplaya zıplaya kaçtı. Sen. Bak bak uyanığa bak. Bir daha yap o hareketi. Şöyle bir headshot body shot. Tamam. Sizinle çok fazla uğraşmak istemiyorum. Arkadaşlar yoksa oyun kilitlenecek. Zaten alan dışı kaldık. Oo. Toros da geldi buraya. Güzel. Parti var. Arkadaşlarını çağırdı galiba. Biraz yordum. Seni bir alalım. Gel.
Uf, erkek ya.
Oğlum böyle bir şey var mı ya? Alan dışı bekliyorsunuz. Araba da getirdi bizi arkadaşlar. Çok güzel oldu. Bunun arkadaşları civarda bir yerde olabilir. Yok. Sarılı. Vallahi sarı lan bu. Hayırlı olsun alırım. Lan. Hadi bakayım. Arkadaşlar evet. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bak hemen intikam almaya gelmiş ya. Tamam. Sen bizim onuncu kilimiz oluyorsun. Acaba diğeri nerede? Oğlum arkadaşların nerede? Kesin diğerlerini uyandırmaya gitti. Neyse. Şimdi bir alalım. Yani devamı vardır diye bekliyorum ama yok. Siz bir uyanın gelin. Alan büyük ihtimalle yine köprü alanı olabilir arkadaşlar. Aa, önümüzden boğaz geçti. Kulübeye girdi. Hangar tarafı da dolu olabilir. Tepeye bakacağım. Kardeşim. Bir poz verir misin? Aynen. Bekle. Hadi bakayım. Abdo. Adam beni duyurmuş gibi olmadı mı ya? Bak. Güzel poz. Hoşuma gitti. Seni bir alalım. Burada bir yerde adam olması lazım. Bak bak. Lan nasıl ya? Adam nasıl bug'a girmiş? Lan ateş ne diyor?
Adam ölümsüz çıktı. Gerçekten ölümsüzlük bu olsa gerek. Sen ne yap? Bak bak. Bana bir bak. Gel. Headshot yiyen kaçıyor. Ya bu nasıl bir bak arkadaşlar ya. Vuruyorum vuruyorum işlemiyor bak. Burada başka kimse yok gibi. Bak. Geçen de böyle bir adamı öldüm, videomu mahvetti. Acaba bu nasıl oluyor ya? Allah retro. Oo, araba oynadı. Gördüm. Acaba bir kişiler mi?
Ne diyor bu?
Kardeşim sana da bir pus atacağım. Evet. Aha. Lan vuramadım. Hadi bakayım. Zor vurdum ama. Neyse. Şöyle bir canımızı fullleyelim. on iki kilimiz var. Güzel gidiyoruz. Alanı karşıya attı. Evet. Çok güzel. Biz gidene kadar bayağı bir kişi zaten o köprüde erir. Daha arkadan gelecek olacağını sanmıyorum. Buradakiler çıkmış. Okey. Eğer adam o bakla köprüyü tutarsa Allah sıkıntı yaşayacağız. Bunlar köprüde fightlıyor. Yani köprüyü kapatmışlar. Şimdi biz bu köprüden nasıl geçeceğiz? Oğlum köprü tutan adama köprü kapattınız ya. Aşağıda birileri var mıdır? Bak o az orada. Aynı ekipten bahsediyoruz acaba. İnşallah bug'da değildir. O az orada render bug'ından belli oluyor. Var ya, eğer bu maç win alamazsam arkadaşlar yeni gelen materyal sandığını açıyorum. Bak şu an iddiayı koydum. Bir on beş bin U C harcarız. Kendimi motive etmem lazım. Lan vallahi var ya, yavaş yavaş gidiyoruz. Bunlar farklıyor gerçi. Köprüde mi farklıyor? Şu önümden biri çıkar diye düşündüm ama bu yeni köprü ne kadar değişik yapmışlar ya. Sizi bitireceğim oğlum. Eğer var ya win alamazsam hakikaten arkadaşlar yeni gelen sandığı açıyorum. Bir on beş bin U C ederiz. Challenge olsun. Aha bir alana gitti, son yedi kişi kaldı. Oğlum win almam lazım. Farklı araba burada. Lan! <laughs> Oğlum! Bu nereden sıktı? Evlerden sıktı. Kardeşim biz şöyle alttan alttan bir oynayalım. Acaba one man squad mı kaldık? Oğlum bekleyin beni lan. Arkadaşlar şu an çok pis gaza geldim. İşin ucunda artık iddia var. on beş bin U C diyoruz. Bir bisiklet sesi mi aldım ben? Ne oldu ya? Aa, lan rush atıyorlar. Sen beni nasıl gördün ya? Seni bir alayım. Biraz yedi. Seni bir bitireyim. Sık sık biraz daha sık oğlum. Bu maçı istiyorum. Hayda, McLaren da geldi. Arkadaşlar. Bak. Al kardeşim bir acı bitir de ben atayım. Lan nasıl patlamadı o? Kalkanı kıracak. Hain. Bak bak bomba çekmiş. Allah'ım.
Ama onu düşürebilirdim. Seni bayalım. Lan hayır abi. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Lan kaç tane bomba atıyorlar ya. Hala bomba geliyor. Ya. Arkadaşlar şu an şöyle iki bin üç yüz altmış altı hasarımız var, yirmi dört kill değerinde. Ama ben hayatımda hiç bu kadar bomba yemedim ya. Gerçekten çok bomba bir bölüm oldu. Ama sözümüzün eriyiz. Hemen o sandıkları açıyoruz. Yeni gelen biliyorsunuz bir materyal sandığı var. Bir sürü silah oldu. Çok istemiştiniz ama kendi kendime gaza geldim. Bir on beş bin ucu harcayalım. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Adamlar kaç tane bomba attı üstüme ama çok bomba şeyler çıkartacağımıza eminim. Şöyle yeni gelen bir sandığımız vardı biliyorsunuz. Uğurlu P U B G sandığı. Bir on beş bin ucu akar. Şunu bir dört beş kere mi fulleriz? Ne yaparız bilmiyorum. Umarım bol bol güzel silahlar elde ederiz. Bakalım nasıl bir şey olacak. Kendime ceza kestim ama sözümüzün eriyiz. Bak direkt hızlı bir şekilde olaya gireceğim. Aklım hala o bombalamada kaldı ama neyse. Şu ilk onluğu şu an sizler için açıyorum arkadaşlar. Şöyle daha hızlı bir şekilde sonuç almış oluruz. Bir tur dönsün. Döndü. Sıkıntı yok. Şu an video like atanlar ve kanala abone olanlar konuşamadım. <laughs> Anladınız siz. Arkadaşlar şu an evet video like atanlar ve kanala abone... Niye konuşamıyorum ya?
Oğlum bunlar kendini deliliğe mi vuruyor?
Aklım harbi diyorum o bombalamada kaldı ya. Bizi bitirdi ya. Öyle bir bomba. Ölmüşüm hala üç dört tane bomba attılar ya. Neyse. Şu an kanala abone olanlar ve video like atanlar için açıyorum. Arkadaşlar. Hadi bakayım. Hala bomba bir şekilde devam ediyoruz. Bu onluyu da şu an kendim için açıyorum. Böyle bir şey var mı ya? Şu onluyu arkadaşlar burada değil biliyorsunuz Taktik King yeni bir kanal açtım. Onun şansını açayım.
Yok burada çocuk izliyor ya.
Seni onu da gelmiyor. Bunu da sevgili kardeşim Ahmet için açıyorum. Raven için. Elit ekibi için. Vay. Tamam, ekip için bir tane materyal çıktı sonunda arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Şimdi. Evet hala bir şey gelmiyor. Kardeşim. Hadi bakayım. Boston Şeker Thompson geldi. Bu silahı aslında fullleyebilirim. Bu Thompson deseni güzel, hoşunuza giderse yorumlarda yazabilirsiniz. Ben de yükseltilebilirim. Son gelen bir Thompson vardı biliyorsunuz arkadaşlar. Güzel oldu. Bir onlu da. Kardeşim bak. seksen dokuz bin U C vardı. Ne oldu acaba bilmiyorum. beş kere fullleyelim burayı. Evet gelmedi. Bir onlu da. Bunu da sevgili Kodoshop için açıyorum. U C sponsoru. Geldi mi? Photoshop'un U C'leri uğurlu. Bu arada arkadaşlar videonun açıklamalar kısmından da Photoshop linkime ulaşabilirsiniz. Bir ay boyunca sürecek çok güzel bir kampanyaları var. En fazla alışveriş yapan kişilere çok güzel PlayStation beşinden tutun farklı farklı bir sürü ödül elde etme şansına sahip oluyorsunuz. Ben hala konuşamıyorum. Tamamen doğal bir video oldu. Bak üç yüz oldu. Şimdi hissediyorum bir tane güzel bir maskara gelecek.
Ulan beni vuran rakipler için atıyorum. O bomba yatan var ya, o bombalayan ekip için atıyorum. Bomba eksik. Onlarda da bir şey yok. Arkadaşlar bu nedir ya? Hiçbir şey vermedi. Göksel işareti Uzi geldi. Evet. Teşekkür ederiz efendim. Başka bir silah desenimiz yok mudur? dört yüz elli oldu. Bir onu da. Ya gelmezsen gelme kardeşim ya. Bak. Ne? Her zaman Apollo taktiği. Elimin tersine ittiğim şeyler bana koşarak geri geliyor. Güzel. Hoşuma gitti. Ben bu arada gaza geldim, beş yüz yirmi oldu. altı yüz yapacağız. Hiç sıkıntı değil. Bir onlu da. Oo, bir malzeme daha geldi. Bizde bu arada kaç malzeme oldu? otuz dokuz var şu an. otuz dokuz malzememiz var. Şuraya altı yüzde bırakacağım. altı defa da şey açacağız. Evet. Bırakalım artık. seksen dokuz bin U C vardı. İyi, bir on yedi bin falan harcamış olduk arkadaşlar. Ee, on beş bin U C sözüm vardı. iki bin de fazladan verdik. Hadi bakayım. Umarım şu A V M yirmi dört şunlar gelir de üçer üçer materyalleri alırız. Ne olur boya gelmesin. Arkadaşlar bugün zaten yeteri kadar şanssızız. Şansımızı burada kırmış olalım. İlkini açıyorum. Bak bir adet materyal. Bak. Bende maskara M dört var bu arada. Full haliyle. Bunu sevgili Kodoshop için açıyorum. Hadi bakayım. <laughs> U C sponsorumuz Kodoshop. Dediğim gibi bana her zaman şans getiriyor. Buradan kendilerini de selamlıyorum efendim. Güzel. Bir daha açtık. Bu gaza geldim. Nazar değdi herhalde. Evet, olabilir. Şimdi arkadaşlar galiba bir üç tane daha açacağız. Onu da şöyle yapalım. Verdim mi? Ama bak bu boya olmuyor. Bir daha şöyle bir oh öyle bir kendine gelsin. Tamam. Hayırlı olsun. Kanlı diş vektör geldi. Hadi bakayım. Bu bende yok muydu? Yoktu galiba. Evet, bunu almamıştım zamanında. Keşke şu silahlardan biri gelseydi materyal kasardık. Artık. Bak tamam. Bu da bir parçacığa döndü. Şöyle bir M yirmi dördü yapayım. Yapamıyorum. Evet, yapamıyorum. Gaza geldim, yapacağım. Sizler için bir tur daha yüzlüyorum. Arkadaşlar ayrılamıyorum şu an. iki, üç, bir malzeme daha. dört ve beş. Tamam. Güzel. Bu bağımlılık yapıyor bu sandık. yetmiş bin şeyimiz oldu. yetmiş bine kadar geldik. Totalde bir yirmi bin açmış olduk aslında arkadaşlar. Şuradan hemen alıp gidiyoruz.
お前はもう死んでいる。
Alıp gidiyoruz. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. <laughs> Güzel bir challenge yaptık. Maalesef <laughs> köprüde oyunun sonu çok farklı bitti. Ben hayatımda o kadar bomba yemedim bu arada ama farklı bir içerik oldu. Video hoşunuza gittiyse like atmayı, hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayalım. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Haydi. <laughs> Eyvallah.